Ya ne oluyor burada? Burası değil mi? Evet tam burası. Bak seni son kez uyarıyorum bak emlakçı. Eğer oraya kötü çıkarsa nane yerim. Bir dakika salatalımı yiyeyim. Beyefendi salatalık mı yiyorsunuz, asmır mı yapıyorsunuz? Salatalık yiyorum. Hadi gelin eve bakın bir. Ben de burada baklayayım sizi. Bir dakika bunu yapmam lazım. Çünkü evler hep dolandırıcın oluyor Sabri. Ne hayır. Ve sana 100 milyon verdim, verdiğin eve bak. Ya bu ne biçim bir ev ya? Canını söndüreceğiz olmazmış.
Her zaman değil yavru
Ama bu ne biçim bir ev? Görmekte hüsran mı olacağım sanki? Belki alt kata taşınabilirim. Kırdım. Çabuk.
Şu havai fişeklerden bahsediyorum. Onları Boomer'a geri götüreceğiz.
Oo, ben burayı bir kapatayım ya. E ben alt kata da taşınamam böyle. Sokakta yaşamak zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar geçen hani
Ve küçük
melon yapmış, şey yapmıştı da bir dakika.
ve köpeklerin aksine biz tırmanırız.
Evet arkadaşlar Melon'un bugün çektiği hani yemekleri var ya, ülkelerin yemekleri, onu çayacağız bugün. Arkadaşlar bazıları ülkelerin değil, arkadaşımın getirdi aynı Melon'un gibi. İlk olarak şavdalı börek, ilk olarak mısırdan baş. Ben bunu yiyeceğim ya. Tek lokmalıktı ama yemedim ki. Neyse bir daha deneyelim. Allah'tan umut kesilmez. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Güzelmiş ya. Bak şu an melonu yiyorum, alınmasın kendim. Bir de bal kabağı.
Yüksek seslerden hoşlanmıyorsun değil mi?
Yedim ama uykumu getirdi sanki. Uyku ilacı vardı.
Çünkü ben de onları sevmiyorum. Al bakalım, bunlar harika kulak koruyucuları. Hiçbir şey duymayacaksın. Çünkü ben bir süper kediyim. Nazik olmak
Lan neden bu kadar kastı bu ya?
sen de denemelisin.
Ne? Seni duyamıyorum.
Neyse, Allah'tan umut kesilmez dediğimiz için böyle deneyeceğiz. Yalnız tadı güzeldi ha.
Kabarık kedilerin uyanma vakti geldi. Oh. Gidip biraz daha kulak koruyucusu yapsam iyi olur.
Evet arkadaşlar, her yerim battı ya.
Biz hep seninleyiz.
Sıra arkadaşlar buzdolabından gördüğüm ve çıkardığım meyve suyu. Çok mantıklı bir davranış.
Süper galiba bu patiye kulaklığını vermesi gerekmiyor.
Bunu nasıl kırıyorduk? Ya direkt kırıldı. Ben bunu nasıl içeceğim şimdi?
Kimse kulaklık alamayacak olsa da. Çünkü süper kediler herkes
Arkadaşlar geçen abim kaktüs içilir demişti. Neyini içilirdi? Bence direkt yenilirdi ya. Tadı güzelmiş ha.
kötü adamlara
Bir insan kendisini yer mi ya? Birazcık ısırdım, geri kalanları aşağıya düştü ya.
Kediler ve peynirler.
Kendimin tadı güzelmiş. Onda bir ısırık, kardeşimin bir ısırığı aldı elma.
Oo, merhaba Jimmy.
Tadı güzel. Bir de arkadaşlar şimdi de yediğim bu su, elma suyu herhalde sanırım, bilmiyorum.
Şimdiye kadar yaşadığım en kötü
Bunu içeceğim.
Sadece yapış yapış.
Camıyla beraber tadını çok...
Bu süper kedi alarmı.
Oha. Tarkan, Tarkan testereye git. Bu bir ölüm söz konusu.
Ah kedicik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Süper kedi cihazını aç. Bakalım kim yardım istemiş.
Süper kediler!
Hey sen neydi? Neler oluyor?
Biz orada güzel bir yemek yemek üzereydik. Yerde bir sosisli bulduk.
Koy buraya.
Sandviç dönüştü.
Ne? Alttaki elmaya üzüldüm.
Bu peynir berbat, yapışkan bir peynir.
Ha gelelim.
Yapışkan peynir.
Çıkar şunu.
Aa, orada şöyle bir ses vardı. Zup. Ah, onun gibi bir şey. Ve sonra bir duman pufu vardı. Böyle mi? Evet, tam olarak böyleydi.
Elmalar da uyuttu insanı. Uyku ilacı varmış. Yani buna sprey sıkmışlardı. Zehirli olabilir.
Çok iğrenç. Çok yapışkan.
Belki kendime bundan ev yaparım.
Onlara yardım etmeliyiz. Evet, gidip her şeyi kimin peynire çevirdiğini bulalım.
Bu da karpuzun bir parçası. Kendimin bir parçası.
Yapmak istediğine emin misin?
Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Biliyoruz.
Bunu çok beğendim ya.
Yapış yapıştı.
Her şey yoluna girecek.
Bir dakika, sen bir gider misin yolumdan?
Cesuruz. Zeki.
Sırada annemin bana şimdi getirdiği şey var. Bardakta çay herhalde. Evet, çay.
Ucuz planım olduğuna bilmeliydim.
Yeşil çay arkadaşlar. Yeşil çaya bayılırım.
Ama elbette çareyi düşündüm.
Hastalıkların çayıdır o.
Ama şimdi düşünecek.
Kendime attım yanlışlıkla ya.
Peynir Ata Bey, merhaba deyin bakalım küçücükler.
Nigeria.
Bu her şey. Ama her şeyi için.